Mübarek günleri affımıza, mağfiretimize, felahımıza, refahımıza vesile kılmasını özellikle niyaz ediyorum. Pınarhisar ve Çakıllı çevre yollarının bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu çevre yolları Kırklareli'ni Saray üzerinden organize sanayi bölgeleri ve Avrupa Serbest Bölgesi'ne bağlayan 71 kilometrelik projenin önemli bir parçasını oluşturuyor. Ülkemizin önde gelen üretim ve ticaret merkezlerinden olan, ayrıca Bulgaristan'a giden trafiğin yükünü çeken bu güzergah üzerindeki yolların önemli bir kısmını tamamladık. Kırklareli şehir geçişini daha önce açmıştık. Bugün de yaklaşık 7,5 kilometrelik Pınarhisar ve 3 kilometrelik Çakıllı çevre yolları ile birlikte projenin toplamda 22 kilometrelik kısmını hizmete vermiş oluyoruz. Alt geçitleri, hemzemin kavşakları ve sanat yapılarıyla hizmete açtığımız çevre yolları Trakya genelinde trafiğin rahatlamasına da katkıda bulunacaktır. Açılışını yaptığımız yollarda hem taşımacılık yapan şoförlerimiz hem bölgede yaşayan vatandaşlarımız konforlu, güvenli, hızlı bir seyahat imkanına kavuşacaktır. Günlük trafiği 7000 aracı bulan bu yoldaki seyahat süresinin 78 dakikadan 45 dakikaya inmesiyle vakitten yılda 93 milyon lira, akaryakıttan 35 milyon lira tasarruf edilecektir. Ayrıca karbon emisyon miktarı da 7000 tondan fazla azalacaktır. Yolculuk süresinin kısalmasıyla Saray ile Kırklareli arasındaki etkileşimin yoğunlaşması bölgenin ekonomik ve kültürel dinamizminin artmasına da katkıda bulunacaktır. Velhasıl neresinden bakarsanız bakın, ülkemiz ve Trakya için hayırlı bir hizmetin açılışını yapıyoruz. Değerli misafirler, tabii benim dünyamda çevre yolunu açtığımız Pınarhisar'ın ayrı bir yeri var. Pınarhisar hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından birini yaşadığım ilçedir. Vesayetin hukuk oyunlarıyla çarptırıldığımız hapis cezası ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden haksız yere ayrıldıktan sonra cezanın infazı için Pınarhisar'a geldik. Sağ olsun Pınarhisarlılar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalar yaptığını söyleyelim. Öncelikle şunu söylüyordu. Pınarhisar, bu yol Pınarhisar'dan da geçiyor. Pınarhisar hayatımın en önemli noktalarından birisiydi dedi ve hukuk oyunuyla, vesayet ve hukuk oyunuyla birlikte İstanbul. Devam edelim.
Helalleştim. Cezaevleri zalimler için hapishane, mazlumlar için taş medresedir. Biz de Pınarhisar cezaevini milletimizle daha sıkı kucaklaşmak, kendimizi geliştirmek, geleceğe hazırlamak için bir taş medreseye dönüştürdük. Esasen milli iradenin üzerinde bir güç bulunmadığı, diğer tüm gayretlerin beyhude olduğunu bizi Pınarhisar cezaevine yolcu eden yüz binler zaten göstermişti. Nitekim 1999 Temmuz'unda Pınarhisar cezaevinden ayrıldıktan yaklaşık 2 yıl sonra partimizi kurduk ve 3,5 yıl sonra da iktidara geldik. Tayyip Erdoğan'a İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı çok görerek hukuk oyunlarıyla ayağına çelme takanlar onun 11 yıl sonra Başbakanlığına ve 11 yıl süren Başbakanlığına ve 8 yıla yaklaşan Cumhurbaşkanlığına şahitlik etmek mecburiyetinde kaldı. Bu dönemde İstanbul'la birlikte ülkemizin 81 vilayetine hizmet ettik. Eser verdik. Sınırlarımız dışına taşan başarılara imza attık. Herkesin bir hesabı vardı ama onlar bilmiyordu ki en büyük hesap sahibi Allah'tır. Biz Rabbimize ram olduk. Çalıştık, didindik, mücadele ettik ve hamdolsun milletimiz de bize tüm yolları açtı, tüm imkanları sağladı. Pınarhisar çevre yolunun açılışı bize hayatımızdaki işte bu yolları hatırlattı. Değerli misafirler, hangi görevde bulunursak bulunalım, siyasetimiz daima eser ve hizmet siyaseti olmuştur. Kendi ülkesine husumet besleyen, kendi milletinin değerleriyle kavgalı bir kesim, halkımızın bir kısmını yıllardır rejim kaygısından laiklik endişesine kadar bir dizi istismar malzemesiyle korkutmaya çalışıyor. Onca yıl İstanbul başta olmak üzere pek çok şehrimizde belediyeleri yönettik.
Kasım 2002 seçimlerinden beri hükümet olarak ülkeyi yönetiyoruz. Bunca yıldır Trakya'nın herhangi bir ilçesindeki, mahallesindeki hangi vatandaşımız meşrebinden ve geleceğinden korku duymasına yol açacak bir durumla karşılaşmıştır? Ama ülkemizde hala milletimizin inancına, kültürüne, tarihine, değerlerine karşı kin duyan, fırsat bulduğu her yerde ve her durumda nefretini kusan bir kesim mevcuttur. Her yıl olduğu gibi bu Ramazan ayında da mankurtların nefret suçlarına maruz kaldık. Demokrasiyle, özgürlükle, hakla, hukukla, hepsinden önemlisi ahlak ve vicdanla bağdaşmayan bu tür görüntüleri Allah'a havale ediyor ve milletimizin takdirine bırakıyoruz. Biz bu ülkeye eser ve hizmet kazandırmayı sürdüreceğiz. Türkiye'yi 2023 hedefleriyle mutlaka buluşturacak 2053 vizyonunda hazırlıklarına devam edeceğiz. Bu duygularla bir kez daha Pınarhisar ve Çakıllı çevre yollarının şehrimize, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Projenin hayata geçirilmesinde emeği olan başta Sayın Bakanımıza, bakanlığımız mensuplarına, kurumlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet Adil Bey, kordela sizde, makaslar elinizde ve bugünün anısına bu makasları ve kordeleyi hatıra olarak saklamanızı özellikle rica ediyorum. Kordeleyi hatıra olarak saklamanızı özellikle rica ediyorum. Buyurun. Ya Allah. Bismillah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli bir açılış gerçekleştiriyor. Çevre yollarının açılış töreni olduğunu söyleyelim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu anda da Bakan Bey konuşuyor, izliyoruz.
Kırklareli'den, Pınarhisar'dan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın